Özgürlük ne güzel his. Bağımsızlık ne değerli miras. Ne kutsal vazife korumak yurdu. Genciyle, yaşlısıyla kaybetmeden umudu. Yüreği vatan diye atan tek bir ordu. Bayrak aşkı ne yüce duygu. Yaşatmak ilelebet bu ruhu boynumuzun borcu. Büyük zaferin yüz sekizinci yılında da her zaman olduğu gibi vatan sevgimiz eksiksiz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına, bağımsızlık için canını siper eden şehitlerimize saygımız sonsuz. Filli Boya olarak işte bu duyguyla Zafere Selam Projesi'nin ebedi sponsoruyuz. Bu ülkenin dününe, bugününe ve yarınına sahip çıkmak için girdiğimiz yolda tarihi yarımadanın güzelliklerini koruyor, kültürel miraslarını gözetiyoruz. Bu ebedi sponsorlukla geleceği aydınlatmak için geçmişe ışık tutuyor, Çanakkale ruhunu ilelebet yaşatmayı Filli Boya olarak boynumuzun borcu biliyoruz. on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz sekizinci yılında tüm kahramanlarımıza rahmet ve saygıyla.